Değiştirdik, kendimize uydurduk ve bunu mükellef hakları bildirgesi olarak yayınladık demiştir. Bu kayıtlarda vardır. yirmi sekiz Aralık iki bin sekiz tarihli kayıtlarda bende de mevcuttur. Aynen bu şekilde açıklamışlardır. Yani siz kanunları şeyi ne kadar değiştirirseniz değiştirin, uygulayacak olan insanlardır ve onların zihniyet yapısıdır. O zihniyet yapısını değiştiremediğiniz sürece Türkiye için bu hakları fazla lüks bulurlar. O E C D'nin haklarını ortadan kaldırırlar. Kendi kafalarına göre haklar getirirler. Sayın İsmail Işık'a da bir şey sormak istiyorum. yüz otuz dörtten yüz kırk ikinci maddeye kadar vergi usul kanununda hangi madde uygulanıyor ya? Bir tanesini deyin ki şu madde uygulamalı, uygulanıyor. Oradaki mükellef hakların hangisi uygulanıyor? Bir tanesi var mı? Yani masanın öbür tarafındakiler tamam, kanundan, kitaptan bahsediyor.
Evet.
Biz de yıllarca bahsettik. Masanın bu tarafındakiler niye kafalarını kuma gömüyorlar?
Evet, teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Çalışıyor değil mi? Ses geliyor. Evet. Ee, teşekkür ediyorum öncelikle Üstad'a. Şimdi tabii ki ben e, onu konuşmam sırasında da benzer şeyler söylemiştim. E, şu kolay bir süreç değil tabii. Hani toplumların evrimleşmesi, bir şeylerin düzelmesi tabii ki sadece bir kurum kurmakla, bir kanun yazmakla tabii olmuyor. E, gerçekten bugün bakıyorsunuz, birçoğumuz gördük, Avrupa bizden nereden baksanız yüz yıl ileride. İşte kadın hakları konusunda yüz yıl ileride, demokrasi konusunda, vergicilik konusunda vesaire. Tabii ki niye böyle diye bakıyorsunuz? Adamlar bu savaşa bin iki yüzlü yıllarda başlamış. Siz daha dün başlamışsınız. Dolayısıyla ben masanın insan neresinde olursa olsun hani karşıdakini anlamaya çalışmalı, karşıdakini anlayamayan kendisine anlaşılmasını beklememeli derken bunu kastediyorum. Yani bu ülkenin ham maddesi bu. Birdenbire yetmiş milyonluk bir ülkenin bir sabah uyanıp bambaşka olmasını bekleyemezsiniz. Herkes önce aynaya bakacak, kendini düzeltecek, zamanla bir şeyler düzelecek. Dolayısıyla ben kırk beş yaşındayım, bu fedakarlığı ülkede hiç görmedim. Ama yemin ederek söylüyorum, ben on yedi yıllık yasal uzman hayatımda hep mükellefin yerine kendimi koydum. Ben vicdanen rahatım. Ben o kanunların hepsini uyguladım her şekilde. Yeri geldi inisiyatif kullandım, yeri geldi ağlayan mükellefi dinledim, yeri geldi çizmeme gereken şeyleri çizdim. Vicdanım öyle emrettiği için. Ben o konuda müsterihim. Ya bu soruyu herkes kendine sorabilir.
Ee, ben de bir genel sıkıntı olduğunu ülkede biliyorum, kabul ediyorum. Ee, ne yapıyorsak hepimiz birbirimize yapıyoruz. Anlamaya çalışmıyoruz, kötü davranıyoruz, güler yüz göstermiyoruz. Dolayısıyla hep birlikte değişmemiz lazım. Sabah bir geldiğinizde güler yüzle merhaba dediğinizde bir vergi dairesinde başka karşılanırsınız. Gidip somurtarak, oradaki memuru küçümseyerek ya da gelen Y M M'ye kötü davranarak başlarsanız gün de öyle gidiyor. Yani bence toplum olarak bunu aşabiliriz. Süreci de bize bağlı.
Şeyle ilgili olarak ben Bilal Üstad, değerli arkadaşımız, ee, özel esaslara tabi seksen dört nolu tebliğ, şimdi yeni çıkan tebliğ. Bu değil mi? Bu demek istediğim üstadım. Özel esaslara tabi mükellefin olmadığı durum seksen dört nolu tebliğ var.
Özel esasların kanuni dayanağı var mı?
Yok hayır.
Yok, hiçbir dayanağı.
Yok hayır.
Şimdi Cuma günü Maliye Bakanı dedi ki K D V iadesinde yeni esaslar diye şeyler açıkladı.
Belki mahkemesi evet.
En iyi ihracatçı birliklerin bilmesi gerekiyor. Diyor ki sahte belge düzenleme yönünden koda girenler beş yıl çıkamaz. Kullanma yönünden koda girenler dört yıl çıkamaz. Haklarında hiçbir rapor yok, hiçbir işlem yapılmamış, üç yıl çıkamaz koddan diyor. Ya bunun gerekçesi ne? Kanuni gerekçesi ne? Yasal dayanağı var mı? İhracatçı birlikleri ne iş yapar? Neden hiç gıkını çıkarmaz? Niye hop diyen yok?
Şimdi niye sesini çıkarmaz dediğiniz zaman siz istediğiniz kadar bağırın. Duyan olmazsa hiçbir şey olmaz. Şimdi ihracatçı birliklerinin buradaki fonksiyonu ne?
Yeterince bağırmıyor.
Sayın Güler de biraz evvel söyledi. Yüzde elli kayıt dışının dışında olanlar. Çünkü niçin? Vergi dairesinde devamlı katma değer vergisi almak zorunda olanlar. Değil mi? Bir hizmet verdikleri için. Bu konuya esas, yani ihracata esas aldığınız ham maddenin altının altını, altının altını ararsanız bir şekilde bir yerlerden beş sene sonra ararsanız bir şey bulursunuz. beş sene evvel düzgün olan bir firma beş sene sonra olmayabilir. Veya tam tersi olabilir. Onun için en fazla incelenen kurum ve kuruluş veya e, firmalar ihracatçı olduğu için bu sıkıntılar var. Biz devamlı Maliye Teşkilatımızda, İdare, e, Gelir İdaresi Başkanlığımızda, Vergi Dairesi Başkanlığımızda e, üç ayda bir zaten toplantılar yapıp bunları şey yapıyoruz. Ama burada tabii e, idarenin bir çekincesi var. İyi niyetliyle kötü niyetliyi ayırmakta zorluk çekiyor. Bütün sıkıntı burada. Bir en müzdarip olanlardan bir tanesi biziz bu konuda. İhracatçılar olarak. Ama idare de iyi niyet veya suistimali tespit etmesi lazım. Bu çıkan kanunlarda veya tebliğlerde veya uygulama esaslarında veya adını ne koyarsak koyalım. Bunun çok altı çizilecek noktalarla tespit edilmesi lazım. Ee, ama şöyle bir şey var, yani biz baktığımızda geçmişten çok daha e, temenni ettiğimiz demeyelim ama temenni ettiğimizin yüzde ellisini bizlere verebilen bir e, uygulama geliyor. Tabii ki dediğiniz doğru. Bir girdiniz mi o şeye, listeye çıkmanız çok zor. <laughs> Ağzınıza kuş tutsanız da çıkamıyorsunuz maalesef. Sıkıntı büyük. Evet, buyurun. Evet, buyurun. Bir mikrofon alabilir miyiz acaba buraya?
Ben biraz da
Sayın Müdürüme.
Öncelikle bütün konuşmacılarımıza değerlendirmeleri için çok teşekkür ederim. Biraz da ironi yaparak şunu söylemek istiyorum. Hiç, hani şarkıda da söylüyor ya, masum değiliz hiçbirimiz. Yani hepimizin belki bu anlamda yapmamız gereken çok, e, almamız gereken yollar var. Gerek mükellef kitlesi anlamında, gerekse e, köprü görevi olan meslek mensupları, gerekse idare anlamında. Ben belki burada idareci vasfımla konuşuyorum ama e, yaklaşık bir on iki yıllık denetim, e, on on iki yıllık da bir e, idare tecrübesiyle şunu söylüyorum. Öncelikle Gelir Dairesi Başkanlığı'nın gelmesiyle beraber biraz da olsun mükellefe karşı bir anlayış değişikliğinin olduğunu ifade etmemiz lazım. iki bin beş yılındaki e, bu yasa değişikliğinin arkasında, akabinde öncesinde hiçbir ben meslek mensubumuzun veya mükellefimizin bir defterdarın odasına, bir defterdar yardımcısı odasına bir anlamda mevzuat tartışması yapmak veya derdini anlatmak için girebildiğini bile çok nadir olduğunu biliyorum. Ama bugün ben bir vergi dairesi başkanıyım. Benim odama aşağıda vergi dairesini de sorununu çözemeyen bir mükellef taklatıp gelip bana gerekirse mükellef şi-, e, memuru şikayet edebiliyor, gerekirse derdini anlatabiliyor ve ben dinliyorum. Buradaki geldiğimiz aşama şu. Yani biz önceden mükellefimizi bile dinleyemezken, empati yapamazken şu anda mükellef bazen geliyor, biraz da olayı abartıyorlar, biz sizin maaşınızı ödüyoruz demeye kadar da geliyor. Ama hoş, biz bu anlamda hiçbir zaman için bu, bundan gocunmuyoruz. Yani mükelleftir, haklıdır, başımızın üstünde yeri var. Bu bir anlayış değişikliği oldu. Yani bu anlamda e, geçtiğimiz sürelere de şey yapmamız lazım, değerlendirmemiz lazım. Diğer taraftan E, kısa kısa belirteceğim. Bir geçmişte devrim mahiyetinde olan yakın bir geçmişimizde bir ticaret kanunu yaşadık. Henüz yasalaşmadan bile, bugün biraz önce e, Faruk Güler Beyefendi şundan bahsetti, kayıt dışı e, ekonomiden bahsetti, kayıt dışılıktan bahsetti. Hepimiz burada pek çok inceleme elemanımız var. Kayıt dışılıkta, incelemelerde genelde en önemli enstrümanlardan bir tanesi cari hesaptır. Eleştiri konusu. Biz cari hesabın önüne geçme adına Ticaret Kanunu'nda bir düzenleme yapıldı. Bunu biraz daha egzere ederek bir de basından biraz eli kalem tutan bir gazeteci e, basın mensubu da kullanılmak suretiyle yok hapse giriliyor, yok şu olacak, bu olacak vesaire gibi düşüncelerle önderliğini de TOBB'un yaptığı bir şeyle beraber daha kanun uygulamaya bile girmeden e, eks oldu. Şimdi burada böyle bir de bir durumdayız. Diğer taraftan e, Faruk Bey yine şey çözümü söyledi aslında. E, konu biraz gelip siyasi otoritenin e, çözümüne de bağlıyor. Aslında bugün Gelir Dairesi Başkanlığı yirmi sekiz e, yanılmıyorsam farklı sektörden bin yedi yüz e, firmadan bilgi alan çok ciddi bir veri ambarına sahip. Yani ekonomik olarak Türkiye'deki belki e, ekonomik aktivitenin çoğunu sağ, e, hakim bir vaziyetteyiz. Ama biz bugün bunun ne kadarını kullanabiliyoruz dediğinizde belki yüzde yirmi beşini veya dörtte birini kullanabiliyoruz. Eğer bir yasa değişikliği yapıldığı takdirde belki Gelir Dairesi Başkanlığı, Mali Otorite bunun tamamını kullanacak. O anlamda kayıt dışılığı biraz daha önleme adına kendimizi daha rahat hissedeceğiz. Tabii kayıt dışılık önemli bir şey. E, olgu, ancak bu konuda gözümüzle göremediğimiz bir şeyle ilgili çok tahmin yapmamız mümkün. Bazıları yüzde elli deniliyor, bazıları yüzde otuz deniliyor ama bugün O E C D ortalamalarında genel kabul edilmiş kriterlerde de bildiğim kadarıyla yüzde on sekiz on dokuz kabul edilebilir maliyette bir şey oran olarak değerlendiriliyor. En son yanılmıyorsam Sayın Bakanımızın da açıkladığı kadarıyla galiba e, bu anlamdaki kayıt dışılığın oranını yüzde yirmi sekiz veya yirmi altı buçuklar civarına indiği gibi bir deklarasyon şeyi var, açıklaması var. Tabii bunu kabul edersiniz veya etmezsiniz ama sonuçta Sayın Bakan bu şekilde açıklıyorsa bilimsel bir altyapısı da vardır ve bu oranda son geçtiğimiz on yıldan yüzde otuz küsürlerden buralara geldiğimiz anlamında değerlendirme için söylüyorum. Yani bir aşama kaydediyoruz. Diğer taraftan e, bir konuşmacımız da yine bir üstad söyledi. E, hakikaten özel esasları ister kabul edersiniz, ister etmezsiniz ama böyle bir gerçeklik var. Bunu da Mustafa Bey bahsettiler. E, İyi niyetli mükellefle doğru bir şekilde hakkıyla ihracat yapanla bir organizasyon çerçevesinde bir ihracat yapmış gibi gösteren firmayı ayırma ve buna haksız yere iade yapmama anlamında e, bu şekilde bir mevzuat var. Bunun tabii kanunu dersiniz veya der denilmeyebilir. Bunu bu açıdan değerlendirilebilir veya eleştirilebilir. Yargının da farklı kararları var ama e, Katma Değer Vergisi Kanunu iade ile ilgili maddelerinde Maliye Bakanlığı'na verilen yetki çerçevesinde bu tebliğler çıkartılıyor. Bu anlamda seksen dört de aslında geçmişte belki İzmir çok iyi bilir. iki bin bir yılında yaşanan o operasyonun arkasından bir kurtarıcı tebliğ olarak çıkartıldı. Ancak bugün biz bunu bile eleştirel bir noktaya geldiysek aslında buradaki kat ettiğimiz aşamayı bize gösteriyor. Yani seksen dört, iki bin birli yıllarda ben o zaman Hasan Tahsin Vergi Dairesi Başkanı iken e, memurlarımız iade yapamaz aşamadaydı. Ama seksen dördün gelmesiyle beraber biraz önümüzü açtık. Bugün biz seksen dördü eleştiriyorsak demek ki e, çok basamaklar çıkmışız. En son e, uygulama tebliğiyle de ilgili değerlendirmemi söyleyip sözümü bitirmek istiyorum. Doğru, seksen dört belki bugün itibariyle eleştirilebilir. Bu özel esaslara giren bir mükellef bu anlamda e, çıkması ila nihayet bir inceleme, olumlu rapor olmadığı sürece çıkamıyordu. Ama en son bir Mayıs'ta yürürlüğe girecek tebliğ ile beraber e, bundan sonrasında işte orada kademelendirilme getirmiş, sahte e, ve yanıltıcı belge düzenleme organizasyonundan dolayı bir mükellef bu listeye girmiş olsa dahi yedi yıl içerisinde çıkabiliyor. Bu yedi yılla iki yıl arasında bir barem getirilmiş. Bu bile bence bu anlamda mükelleflerimiz açısından bir hak olarak da belki değerlendirilebilir. Bunu bu şekilde söylemek lazım. Eskiden bir de olumsuz tespit olan, işte o bugüne kadar e, olumsuz tespit olan hakkında bir mükellef e, bununla ilgili inceleme yapılmaksızın maalesef diyorum ben, biz özel esasları alıyorduk ama yeni gelen tebliğ ile burada idareyle de, bunu da bir hak olarak belki değerlendirmek lazım. İdare diyor on beş gün içerisinde vergi dairesi gidecek, mükellef nezdinde yoklama yapacak. Eğer bu yoklama yapar ve mükellefe ulaşamazsa ondan sonra e, özel esasları alacak ve vergi dairesi bu on beş gün içerisinde bu yoklamayı yapamazsa bu takdirde özel esasları alamazsın diyor. Yani böyle bir süreç var. Ha, bu anlamda vergi tebliğ raporlarını eleştirilebilir belki. Ben vergi tebliğ raporunun çok kolay yazıldığını yıllarca söyledim. Bunu, bu fikrimi hala söylüyorum ama özel esaslar bizim için bir gerçektir ve idarenin elindeki en önemli enstrümanlardan bir tanesidir. Bunu uygulamak zorundayız. Bir de idare olarak şunu da söylemek istiyorum. Ben hala e, vergi dairesi başkanlıklarının ve özellikle vergi memurlarının e, kamuda çalışan en kaliteli memurlar olduğunu düşünüyorum. Yani bilemiyorum, diğer İdarelere, birimlere gidildiğinde en azından son dönemde artık kendilerini dinleyen, ufak tefek sıkıntılar olsa da onları yerine koyan bir kitle var. Bu anlamda bunun da değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Buyurun Sayın Güler.
Aynı konuda herhalde bir daha girmeye gerek
Bir, bir, bir somut soru şey yapmak istiyorum.
Yok, almıyoruz artık.
Bir, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane mutlaka.
Almıyoruz. Almıyoruz.
Bir dakika.
Evet, buyurun.
Hayır.
Buyurun.
İnceleme e,
Hayır, somut.
Buyurun efendim.
Evet.
ben
Şimdi e, ne diyeceğim?
Hayır, size değil, Gencer'e söz verdim efendim.
Adliyede e, vatandaş, bakın e, vatandaş e, hakları çerçevesinde adliyelerde barolar, baro odaları var.
Buyurun. Bir saniye lütfen. Bir saniye bırakır mısın?
Vatandaş hakları çerçevesinde.
Efendim bir saniye lütfen.
Acaba Büyük Vergi Dairesi Başkanlıklarında vatandaşla milletin, mükellefle milletin birleşmesi, yani milletle devletin barışması, daha kaynaşması bakımından evet, evet, e, bir e, bir oda, oda, oda tahsisi düşünülebilir mi?
Teşekkür ederiz. Barıştıracağız efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Buyurun. Lütfen. Beyefendi lütfen. Lütfen.
E, konusunu e, değerlendirmeye e, e, tabi tutulması
Lütfen. Buyurun.
Teşekkür ederim hocam.
istiyorum. Teşekkür ederim.
Ee, sorulardan bir tanesine tam anlamıyla cevap verilmedi herhalde. Açıkta kalmasını da istemem. Özel esaslarla ilgili gerek üstadım e, gerek e, hocamız da ilgili, gerek e, başkanımız açıklamalarda bulundular. Herhalde yeterli olduğunu düşünüyorum ama incelemeyle ilgili de bir soru geldi. Yönetmelikle ilgili özellikle son çıkan inceleme yönetmeliğiyle ilgili. Şimdi tabii e, belirtilen konunun içeriğini şu an bilemiyorum. E, belgeler elimizde değil. Üzerinden konuşmak ve söz konusu olay hakkında doğru veya yanlış anlamında bir sonuca varmak e, şu an için çok doğru değil ama inceleme yönetmeliğimize bakarsak sınırlı inceleme olarak başlayan bir incelemenin altı ay içerisinde bitirilmesi gerekiyor. Ek süre alınabilir mi? Tabii ki alınabilir. E, inceleme elemanının değişmesi süreyi değiştirmiyor. Ancak şunu da hiçbir zaman unutmamak lazım. Çünkü yönetmeliği okuduğumuz zaman belki net olarak algılanmayan başka bir husus var. Çünkü bakış açımız sadece bu altı ay kilitlendiği için e, atlanıyor gibi düşünülüyor. Belki benim kişisel yorumum olan bir e, bakış açısı daha var. altı aylık süre vergi usul kanununda geçerli olan genel zaman aşımı sürelerini değiştirmiyor. Yani beş yıllık zaman aşımı süresi hala baki. altı aylık sürede inceleme yapılamadı ya da devam ediyor demek e, veya inceleme bitti, tamam benim için bu konu tamamen kapanmıştır ve zaman aşımı tamamlanmıştır diye bir sonuca varmak kişisel düşüncem çerçevesinde pek mümkün değil. Zaten yönetmelikte de e, ona ilişkin bir madde var gibi şöyle bir şey var. İnceleme neticesi alınmamış hesap döneminde dahil olmak üzere tarh zaman aşımı süresi sonuna kadar her zaman yapılabilir. Ekleme var. Evvelce inceleme yapılmış veya matrahın resen takdir edilmiş olması yeniden inceleme yapılmasına ve gerekirse talihatın ikmaline mani değildir. Yani bir mükellef hakkında yeni bir inceleme görevi verilmesini engelleyecek zaten bir durum yok. Ee, bunu durduran bir husus yok ama dediğim gibi o konu üzerinde ayrıca konuşulabilir ama bu konuda çözüm bulmak için herhalde en kestirme yol bunu dilekçeyle söylemektir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ya altı bin dokuzda yüz kırkıncı maddenin getirilen şeyin amacı ne? O altı aylık ve bir yıllık sürenin amacı ne? Tamam, her zaman aşımı içinde yapılabilir. Hatta ikinci, üçüncü, beşinci inceleme de yapılabilir. Bir yapılan inceleme tekrar yapılabilir. Onlara hiçbir itirazımız yok. Şimdi altı bin dokuzda vergi usulü yüz kırka getirilen eklemenin ne amacı var? altı aylık ve bir yıllık sürenin amacı ne? Orada kanunun ruhuna bakın. Lafzını bırakın. Lafzından bir şey anlaşılmıyor. Uygulanacak, vergi incelemesinde uyulacak esaslar hakkındaki yönetmeliğe bakın. Yani oradaki amaç ne? İncelemenin yıllarca sürülmemesi. Bir an önce bitirilmesi değil mi?
Doğru.
Ruhu o değil mi kanun? Şimdi iki buçuk yılda sınırlı inceleme bitirilmiyorsa o zaman o kanun maddesinin ne anlamı var?
Ee,
Bir de onu mükellef hakkı diye millete satmanın ne anlamı var?
e, takdir edersiniz ki biraz önce bunun ayrıca cevabını verdim diye düşünüyorum. Ee, söylediğiniz olay üzerine ayrıca bir değerlendirme yapmak, bunun resmi olarak cevabını istemek tabii ki doğal hakkınız. Bu konuda tersini söylemek hiç mümkün değil. Ancak altı ayda bitirilmesi gerekir. Gerekli olan diğer maddeleri de zaten altını çizdim ama dediğimiz inceleme olayı üzerine bir yorum yapmam için şu an mümkün olmadığını düşünüyorum. Ama altı ay sonuçta şu bir gerçek ki incelemeler belirli sürelerde şu an bitiriliyor. Ben şu an denetim elemanlığı görevine örneğin devam ediyorum. Elimdeki incelemelerde e, gerek etrafımızda gördüğümüz bu sürelerde hiçbir şekilde aşılmıyor. Her şekilde bunlara ihtiram gösteriliyor. Bu yeni gelen gelişmeyi e, mükellef lehine hareketle en kısa sürede tamamlamak için herkes canla başla zaten uğraşıyor. Yani bu konuda yani bir kişinin bilemiyorum yani dediğiniz o olay üzerine yine yorum yapmak istemiyorum ama buradan genelleme yapmanın hata olduğunu düşünüyorum sadece. Teşekkür ederim.
Evet Sayın Güler, bir şeyler var mı?
Bir de zaten burada şöyle de bir sıkıntı var bence. Ee, yani ben olsaydım öyle bir mevzuat yazarken olağanüstü haller içinde bir düzenleme koyardım. Ben iddia ediyorum, ben size yüzlerce firma getireceğim. altı ayda değil altı senede incelemesini bitiremezsiniz. Bir de böyle bir realite var. Büyük bir holdingi alıp da altı senede bir yılda nasıl bitireceksiniz? Mümkün mü? Dolayısıyla yani bir de işin bu boyutu var. Zaten bu hakikaten isteseniz bile e, yapamayacağınız bir şey. Bir denetim elemana verdiğiniz firma çok büyük, ne olacak? Yüz binlerce belge var, evrak var, ne olacak? Dolayısıyla e, bir de burada böyle bir açıklamada zaten olması gerekir. Yani bazı firmalarda fiili imkansızlık durumu da olacaktır zaman içinde.
Evet, buyurun Sayın Güler.
Efendim ben bir yoruma katılmak istiyorum, genelleyerek hatta. Ee, Türkiye'de e, Maliye Bakanlığı'nda çalışanlar Çoğunluğu üstattır. Yani uzman ve üstattır. Bu kadar üstadın olduğu başka bir bakanlık yoktur. Son yıllarda da bu e, gelişerek devam ediyor. Bunu takdir etmemek mümkün değil. Bilgi birikimini ve yıllardan beri en eski kurumlardan birisi olarak ve yetişmiş ele-, eleman olarak bizler de çok tak-, takdir ediyoruz. Bizim karşılıklı olduğumuz bakanlıklara baktığımızda son yıllarda Maliye Bakanlığı'ndaki gerek yetiştirme olarak gelişmeleri çok iyi gözlüyoruz. Gerekse de özellikle otomasyon konusunda yapılanları çok iyi gözlüyoruz. Ee, e-faturanın ve tümden otomasyonun çok faydalı olacağına, buna büyük çaba harcandığına, emek verildiğini yakından takip ediyoruz. Ee, bir de Çalışma Bakanlığı var. Çalışma Bakanlığı'nda da zihniyet değişikliği Maliye Bakanlığı'nda olduğu gibi çok pozitif yönde gidiyor. Yine biliyorsunuz onların da bir denetim şeyi var, fonksiyonu, görevi var. Denetimi işte şeyde e, virajı döndüğünüzde köşede nasıl olsa yakalarım diye bekleyen polis mantığıyla değil, öğretmek, eğitmek ve sonra denetlemek mantığıyla yapılıyor. Bunu hem Maliye Bakanlığı'nda hem Çalışma Bakanlığı'nda görüyoruz. Bunu da hatırlatmadan geçmek istemedim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz bu paneli hazırlayanlara, emeği geçenlere, panelistlerimize, siz katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Çok katılımcı bir panel oldu. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İzmir Vergi Dairesi Başkanlığı ve İzmir Yeminli Mali Müşavirler Odası adına değerli panelistlerimize biz de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Plaketlerini ve çiçeklerini vermek üzere Manisa Vergi Dairesi Başkanı Sayın Yılmaz Çakan'ı davet ediyorum. Sayın Mustafa Türkmenoğlu'nun plaketini vermek üzere. Sayın Çağlan Ahmet Sayın Çağlan Ahmet Gencer'in plaketlerini vermek üzere Sayın Şadi Çetin'i davet ediyorum.
Sayın Faruk Güler'i de davet edeyim. Sayın İsmail Işık'a plaketlerini vermek üzere Sayın Cihangir Özçelik'i davet ediyorum. Sayın Keramettin Tezcan'ı davet ediyorum. Mükellef Hakları ve Türk Vergi Sistemine Yansımaları konulu paneli ortaklaşa düzenlediğimiz İzmir Yeminli Mali Müşavirler Odası Başkanı e, Sayın Şadi Çetin'i davet edeceğim. Vergi Dairesi Başkan Vekilimiz Sayın Cihangir Özçelik plaketlerini takdim edecek.
Fotoğraf alalım mı efendim? Sahneye davet etsem panelistlerimizi.
Ziyan olmasın.
Siz teşkilatta mısınız?
Aşağıda servis olması lazım. Yoksa artık kendi